Bunu anladınız değil mi?
Kolay gelsin.
Evet. Böyle.
Kolay gelsin.
Kim bu ya?
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Burayı imzalatacaksın, tamam mı? Tamam. Götür. Hey bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Burası yol geçen hanımı. Gülsüm Hanım'ın odasına bu şekilde elinizi kolunuzu sallayarak giremezsiniz.
Sen burada yenisin galiba.
Evet.
Ne çok adam değişiyor buralarda ya. Otelde de böyle. Çıkıyorum başka kapıcı, giriyorum başka kapıcı. Bizim köyde muhtar hala aynı. 30 yıldır değişmedi, biliyor musun?
Ama...
Kes, uzatma. Anlat şuna benim kim olduğumu. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Tabii efendim, biliyoruz.
Kimim ben?
Erkan Bey.
Erkan Bey değil oğlum. Erkan Ağa diyeceksin. Tamam mı?
Anladım.
Neymiş?
Erkan A.
Ha. Kızım bana orta şekerli bir kahve söyle.
Baş üstüne.
Ah. Hasan ağam ah. Acaba biliyor musun? Kendi karının. Kendi karının seni sırtından hançerlediğini acaba biliyor musun? Alo. Ben Erkan Ağa.
Kahveniz hazır efendim. Başka bir şey ister misiniz, onu sormaya gelmiştim.
Yok.
Peki.
Var. Bana 2-3 takım elbise alsınlar.
Peki efendim.
Evet. Esas savaş şimdi başlıyor. Şimdi göreceğiz bakalım. El mi yaman, bey mi yaman?
Gözler. Her şeyi değiştirebilirsin Kral Efendi ama gözleri asla. Cem haklı galiba. Bu böyle olmayacak. Hangisi gerçek yüzün Kral Efendi? Bu mu?
Yoksa bunlardan biri mi? Çok yakında öğreneceğiz.
Bunları da istemiştiniz komiserim.
Ha, sağ ol.
Bir de bu parmak izi karşılaştırmalarını getirdim. Bilgisayarda dağ evinde bulunan parmak izleriyle bizdeki bütün kayıtları karşılaştırdım.
Sonuç?
Aynı parmak izine sahip tam 12 kişi var.
Ve ne kadar garip ki hepsi de ölmüş kişiler.
Evet komiserim.
Birisi sabıka kayıtlarına girip onları değiştirmiş olmalı.
Ve aynı parmak izini ölmüş insanlarla eşleştirip kendisine yeni kimlikler edinmiş. Aynı şey gibi.
Hayalet gibi.
Haklısınız komiserim. Ben gidip diğer dosyaları getireyim.
Adın ne senin?
Zeynep komiserim.
Sağ ol Zeyno.
Efendim?
Zeynep. Zeynep yani.
Tamam komiserim.
Allah'ım bilerek mi yapıyorsun bunu bana ya? Şuraya bak, tam arabesk olduk ya. Aynı o şarkıdaki gibi. Bana her şey seni hatırlatıyor.
Bana bak, sen bizi niye bu kadar uğraştırıyorsun ki? Parmaklarını önce şuraya basacaksın, sonra şuraya basacaksın.
Ya, niye?
Parmak izini alacağız da ondan.
Siz ne yapacaksınız benim parmak izimi?
Poster yapıp duvara asacağız.
Ana ne?
Ya ne yapacaksınız diye soruyor ya. Ne yapacaksınız diye soruyor.
Hadi bas.
Allah'ım.
Sizin bu Hakan abi biraz tırtır galiba. Baksana beni poster yapıp duvara asacakmış.
Hadi çok konuşma, bastır şu parmağını şuraya. Bastır da daha fotoğrafını çekeceğiz.
Ne? Fotoğrafımı da mı çekeceksiniz? Anlaşıldı. Cidden benim posterimi asacaksınız ha?
Ne?
Basmıyorum ben parmağımı.
Bana bak.
Bana bak.
Ay! Memoli gelmeden ben hiçbir yere hiçbir şeyimi basmıyorum.
Sen önce bir bas, biz çağıracağız Memoli'yi de, Memoli'yi de.
Abi, sen iki kez aynı şeyi söyledin.
İki kez aynı şeyi mi tekrarladım?
He ya, doğru söylüyor. İki kez aynı şeyi söyledin.
Nişanlının mişanlını nasıl?
<laughs> O iyi oldu işte abi, değil mi?
Biz ne yapıyoruz burada ya?
Fena değil.
Sen şu parmağını bassana şuraya. Bizim daha bir sürü işimiz var.
Bak bak kuş geçiyor, bak bak bak.
Bassana şuraya parmağına.
Hop.
Aa!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.